Saatlere sahne oldu. Çoğunun beklemediği, hatta Ulusal Birlik Partili bazı milletvekillerinin bile haberinin olmadığı bir süreçte hükümet istifasını duyurdu. Daha sonrasında ise Başbakan Saner tarafından Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a görev iade edildi. Başbakanlığın istifası. Tabii siyasi partiler bunun üzerine hepsi birer açıklama yaptılar. Cumhuriyetçi Türk Partisi, Halkın Partisi, Toplumcu Demokrasi Partisi. Biz de bugün dünkü açıklamaları sıcağı sıcağına ekranlara getirmiştik ama bugün artık siyasi partiler daha farklı değerlendirme imkanı buldular. Kendi MYK'larında, parti meclislerinde bu konular görüşüldü. Toplantıyı yapanlardan biri de Halkın Partisi'ydi.
Evet.
Evet Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza. Kırmadınız bizi.
Merhaba.
Bekliyor muydunuz öncelikle dün böyle bir şok istifayı?
Galiba bunu bekleyen sadece bizdik. Çünkü 24 saat öncesinde bir açıklamam olmuştu. Sosyal medyada duruyor. Bu hükümet gitti gider diye. 24 saat geçmedi. 18 saat sonra hükümet istifa etti. Biz bunu bekliyorduk açıkçası. Öncelikle şunu söylemek isterim. Bu hükümetin 10 ay önce kurulması ne kadar kurultaya dönük bir manevraysa bu hükümetin istifası da o kadar kurultaya dönük bir manevraya benziyor. Öncelikle ilk izlenim olarak bunu söylemek zorundayım. İkincisi, hükümetin istifa etmesi doğru olandı ama gecikmiş olan bir şeydir. Neden? Çünkü dün Sayın Saner kendisi söyledi. Meclisi toplayamayan ve nisap bulamayan bir hükümetin siyasi etik açısından yapması gereken şey istifa etmektir dedi. Peki meclisi toplayamaması ve nisap sağlayamaması şimdi mi ortaya çıktı ki şimdi istifa ediyor? Aylar önce ortaya çıkmış olan bir tıkanıklıktı bu. Meclisi kapatamadığı gün zaten istifasını vermesi gerekirdi ki yaz dönemi içerisinde bu istişareler yapılsın ve başka bir hükümet ihtimali varsa o ortaya çıksın. Oysa hepimiz çok iyi biliyoruz ki Ulusal Birlik Partisi'nde devam eden kurultay nedeniyle hükümetin devamı ya da mesela Ersan Bey'in başbakan olarak bu kurultaya girmesi kendisi için önemli belli ki. Dolayısıyla bunun yatırımı yapıldı belli ki. O nedenle hükümetin İstifasını aslında vermesi gerekirdi.
Yani siz diyorsunuz ki Sayın Başkan, bu yaz ayında gerçekleşmeliydi, meclisi kapatamadığı gün.
Tabii kapatamadığı gün artık bunu teslim etmesi gerekirdi. Ve ondan itibaren de gerçekten kısa süre içerisinde, yani birkaç ay içerisinde meclis ülkeyi seçime götürecek, herkesin katılacağı, herkesin elini taşın altına koyacağı geniş tabanlı bir toplumsal mutabakat hükümetiyle 2-3 ay içerisinde seçime gidilebilirdi. Bu çok daha sağlıklı, gerilimi, gerginliği olmayan bir süreç olurdu. Dolayısıyla bu bir. İkincisi, maalesef ama bu istifaya rağmen ta ki yeni bir hükümet kurulsun, eğer varsa öyle bir ihtimal, veya yeni bir hükümet kurulmayacaksa bile ta ki Aralık'ta bir erken erken bir seçime gidilsin, bu hükümet, bu başbakan, bu bakanlar görevde kalmaya devam edecek. Ve aslında endişe etmekte ne kadar haklı olduğumuz şimdi ortaya çıkıyor. Ne konuda? Seçim yasakları bir an önce devreye girsin diye bir talep ortaya koymuştuk bu pazartesi oturup konuştuğumuzda. Tam bir uzlaşma ortaya çıkacakken hayır dediler, biz seçim yasağı seçime 2 ay kala başlamasını istiyoruz. Yani Aralık'ta başlasın seçim yasakları, 6 Şubat'ta seçime gidelim ama Aralık'tan önce, bugünden Aralık'a kadar seçim yasağına bağlı olmayalım biz. Seçim yasağı olmasın, dilediğimizi yapalım, istihdam da yapalım, arazide kiralayalım, kırsal kesim arazisi de dağıtalım, kuyu açma izni de verelim, taşıma izni de verelim, bütün bunları terfileri de verelim gibi bunları aralığın ortasına kadar yapmak istediler ve siyasi rant dağıtmak istediler. Onun için seçim yasaklarının bir an önce başlaması önerimizi kabul etmediler. Şimdi bugün anlıyoruz ki gerçekten de bunu özellikle kabul etmediler. Çünkü niyetleri seçim için yatırım yapmaktı, kurultay için yatırım yapmaktı. Örnek, bugün ben bu yayına çıkmadan önce bir açıklama yaptım. Belgesiyle birlikte. Düşünebiliyor musunuz? Dün hükümet istifa etti. Dün başbakan istifa etti. Bugün Kalkınma Bankası, Demokrat Parti'ye bağlı olan Kalkınma Bankası 4 kişiyi işe almak için sınav ilan etti. Sınavın tarihini açıkladı. Sınavı yapacağım bu ay içerisinde Ekim'de ve işe alacağım dedi. İstihdam yapacağım. Müdür, banka memuru vesaire. Dün hükümet istifa etti. Dün elektrik kurumunda terfilerle ilgili olarak adım atıldı. Birilerine terfi vermek için, maaşlarını da artırmak için vesaire. Şimdi bunların hepsi seçim yatırımıdır, kurultay yatırımıdır. Dolayısıyla her ne kadar da istifa ettiyse de hükümet bunları yapmaya başladı. Oysa bu attıkları adım seçim, kurultay ve siyasi rant dağıtımı ve yatırımı aslında siyasi ahlaka da aykırıdır, hukuka da aykırıdır. Neden? Çünkü hükümet bir kez istifa ettikten sonra başbakan, hükümet Caretaker government durumuna geçmiştir. Yani gündelik meseleleri idare eden, seçime kadar idare edecek olan hükümet durumuna geçmiştir. Dolayısıyla elzem olan gündelik işlemler haricinde hükümetin işlem yapmaya kalkışması, istihdam yapmaya hele hele kalkışması, vatandaşlık dağıtmaya devam etmesi, bir takım izinler, kuyu izinleri, taşıma izinleri vermeye kalkışması, arazi kiralamaya kalkışması tek bir kelimeyle ifade edilebilir. Bu da peşkeştir.
Peki bunları verebilir mi efendim?
Yapamaması lazım. Dolayısıyla şimdi biz bunların üzerine gidiyoruz. Bugün bir belge yayınladık. Öğleden sonra başka bir belge daha yayınlayıp bunların üzerine gideceğiz. Hukuki süreç de başlatacağız. Söylemeye çalıştığım şey şu. Bir kez daha ortaya çıktı ki aslında dünkü istifa manevrası kurultaya dönük bir manevradır. Ve maalesef bu süre zarfında başbakan olarak ve bakan olarak görevde kalacaklarını bildikleri için bu işlemleri yapmak için bu hamleyi yaptılar. Ha, seçimin tarihi ve bundan sonra ne olacağıyla ilgili olarak bir kere anayasal sürecin çalıştırılması lazım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın parti başkanlarını gecikmeksizin davet etmesi, görüşlerini alması lazım. Eğer aldığı görüşlerde Sayın Cumhurbaşkanı bir başka seçim hükümetinin kurulabileceğini görüyorsa, bu ihtimali görüyorsa görevlendirme yapması lazım.
Peki Sayın Başkan,
eğer bu ihtimali görmüyorsa aslında Cumhurbaşkanı'nın Aralık ayı içerisinde erken erken bir seçimin tarihini deklare etmesi lazım.
Peki şunu sorayım o zaman. Sayın Cumhurbaşkanı istişareleri ya birebir yapacak ya da bütün siyasi parti genel başkanlarını toplu olarak çağıracak, bir görüşme gerçekleştirecek. Herhangi bir siyasi parti genel başkanına, yani şu an Hamza Bey'e ya da Tufan Bey'e bu görev verdiği takdirde kapınız çalınırsa sizin, yeni bir koalisyon, buna nasıl bakarsınız?
Biz Halkın Partisi olarak kapının önünde kamuoyuna ne konuşursak kapının arkasında da onu konuşuruz. Nedir o? 2 aydır söylüyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar, seçimin artık geciktirilmemesi lazım bir. Yani halk iradesine başvurmak zorundayız. Doğrusu budur. Bunu artık daha fazla geciktirmemek lazım. Bizim birinci noktamız bu. İki, yani birisi bize gelip derse 6 ay gidecek olan bir hükümet kuralım da sonra seçime. Hayır. Seçimin bir an önce yapılması lazım. İki, yani birkaç ay içerisinde seçime gidecek bir yapıya ihtiyaç var. İki, seçime bu memleketi bu hükümetin götürmemesi lazım. Neden? İşte bugün yaşadığımız örnekler nedeniyle. Birbirini denetleyecek şekilde, mümkünse zaten ideali odur. Bütün siyasi partilerin katılacağı geniş tabanlı bir toplumsal mutabakat, hatta teknokrat bir hükümetle seçime gidilmesi bu tür partizanlıkların önünü alır seçim sürecinde.
Doğru olan, memleketin menfaatine olan da budur. Onun için toplumsal bir mutabakat hükümeti düşüncemizi ortaya koyacağız ki 2 aydır söylüyoruz, biliyorlar zaten. Ama buna yanaşmazlarsa ya da Ulusal Birlik Partisi, Cumhuriyet Türk Partisi bunun dışında kalarak aslında geniş tabanlı değil de yine ipin üzerinde bir seçim hükümeti kurulması ihtimali varsa biz bunu tercih etmeyiz. Bizim destek vereceğimizi söylediğimiz hükümet modeli geniş tabanlıdır ki kimse kimseden şikayet edemesin. Herkes birbirini denetlesin. Bizim görüşümüz kapının önünde neyse kapının arkasında da o olacak. Gizlisi saklısı olmadan görüşümüz budur. Gecikmeksizin bir seçim ve seçime giderken herkesin dahil olup herkesin birbirini denetleyeceği bir model. Bu model çıkmayacaksa o zaman Aralık'ta bir an önce seçime gidilsin. Seçim yasakları da hemen devreye girsin. Aralık'ta seçime gidelim.
Şimdi biz sokağı çok geziyoruz. Sokağın nabzını da tutuyoruz ama dışarıda hep şu söyleniyor. Ulusal Birlik Partisi, Halkın Partisi hükümeti yeniden kurulabilir. Böyle bir imkan var mı sizin ilkeleriniz doğrultusunda?
Şimdi Az önce söylediklerim açık değil miydi yeterince?
Bana göre açık.
Tamam,
ama bunun teyit anlamında tekrar sormak
devamında başka bir şey söylemeye bence gerek yoktur. Biz gene ipin üzerinde, gene 26'cık, 27'cik vesaireyle gidecek ve seçime gidecek bir yapıyı doğru bulmayız. Neden doğru bulmayız? Çünkü toplumun güven duyabileceği bir yapıyla seçime gitmektir bizim düşüncemiz. O yüzden toplumun güven duyabilmesi için toplumun farklı kesimleri temsil eden farklı farklı çok sayıda siyasi parti bir araya gelip geniş tabanlı bir toplumsal mutabakat hükümeti seçime götürmeli memleket. Bu ihtimal var mı? Onu biz yoklayacağız.
Evet.
Bu ihtimal yoksa o zaman hiç geciktirmeden direkt Aralık'ta seçime gidilmesi için pozisyonumuzu net bir biçimde ortaya koyacağız.
Peki Sayın Başkan, son olarak şunu sorayım. Bundan sonra Halkın Partisi ne yapacak? Hem yerel seçimlerde geliyor. Açıklamanız da var. Yerel seçimlerde bazı bölgelerde belediye başkanı adayı çıkaracağınız yönünde.
Ondan daha önce bir açıklamamız var belediye ile ilgili. O açıklamanın içinde daha önemli olan odur. Bizim şu an önceliğimiz belediye seçimleri değil. Yerel seçimler değil. Önceliğimiz halkın önceliğidir. Halkın gündemi ve önceliği memleket yangın yeridir, hükümetin kurulmasıdır, seçime gidilmesidir ve ortaya halk iradesine dayalı, sağlıklı ve güvenilir bir hükümet çıkmasıdır. Bu bizim için önceliktir. Sonra belediye seçimleri gelir. Onun için biz belediye seçimlerini şimdi ne konuştuk? Yani tabii ki istişarelerimiz devam ediyor. Çalışmamız da devam ediyor. Ama çıkıp bu doğrultuda bir gündem oluşturmaya çalışmadı Halkın Partisi ve bunu da doğru bulmuyoruz zaten. Esas gündem, halkın gündemidir bizim için önemli olan. Halkın gündemi geçimdir, istikrarlı bir hükümet arayışıdır, hukuka uygun davranacak, topluma güven verecek bir hükümet arayışıdır. Bu da ancak bir seçimden sonra olur. Gerçek budur.
Ona odaklanmak gerekir. Halkın Partisi de ona odaklanmıştır. Ne yapacağız bundan sonra?
Evet.
Bir an önce memleket seçime giderken Halkın Partisi kendini bu konuda hazır hissetmektedir. Herhangi bir şekilde vatandaşın önüne, zaten biz 6 aydır, 7 aydır sokaktayız. Halkın arasındayız. Halkın nabzını iyi tutabildiğimizi düşünüyorum Halkın Partisi olarak ve geçen 3 yıl içerisinde bizim çok ciddi hükümet tecrübelerimiz oldu.
Evet.
Aldığımız dersler var. Çok daha tecrübeli bir siyasi partidir Halkın Partisi. Bir olgunlaşma dönemi yaşamıştır. Dolayısıyla geçmişten ders çıkararak gelecekte halkın menfaatini koalisyon ortaklıklarında koruyacak olan, dengeyi kuracak olan sağduyunun sigortası olacaktır. Halkın Partisi seçimden sonra kurulacak olan herhangi bir hükümette de aslında kurucu, oyun kurucu olacaktır. Herkes bunu biliyor zaten.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Değerli vaktinizi ayırdınız.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kusura bakmayın.
Yok, estağfurullah.
Sizleri de biz biraz beklettik.
Güneş yaktı kavurdu ikimizi de.
Çok sağ olun.
<laughs> Çok teşekkürler, sağ olun bu imkanı verdiğiniz için.
Evet, gazete izleyicileri, Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay'la önemli bir röportaj gerçekleştirdik. Tabii ki bunun haber şeklini de yayınlayacağız. Hem 13 bültenimizde daha ve daha sonraki bültenlerimizde. Şimdilik burada yayınımızı sonlandırıyoruz. Esen kalın.